Takvim yaprakları 1918 yılını gösterirken İnsanoğlunun o ana kadar gördüğü en büyük savaşın taraf fark etmeksizin kahraman askerleri için son kilise çanları çalıyor veya en azından bizim askerlerimiz için son selalar okunuyordu. İttifak devletleri Alman İmparatorluğu önderliğinde Batı cephesinde Amerikalılar gelmeden son bir saldırı denemiş fakat başarısız olmuşlar. Hatta daha Yankee'ler gelmeden geri itilmişlerdi. Kalan tüm kaynaklarını son saldırıda tüketen Almanya'nın müttefiklerinin hali de pek iç açıcı olmaması da cabasıydı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Alp cephelerinde İtalyanlar tarafından geri itilirken Bulgaristan ise Trakya taraflarında İtilaf devletlerinin yakaladığı ivmeden nasibini almıştı. Tüm bu hengame içinde hasta adam lakaplı bir imparatorluk yok oluşundan önce son nefeslerini veriyordu. Bol kanlı geçen 10 yılın ardından sırayla 29 Eylül'de Bulgaristan tüfeklerini yere atarak beyaz bayrak çekti. Ardından 30 Ekim'de Osmanlı fesini ve kılıcını yere bırakarak kendini İtilaf devletlerinin olmayan vicdanına bıraktı. Avusturya Macaristan ise kendisini ateşe atmak anlamına gelse de Kasım'ın 3'ünde teslim oldu. Pek tabii tarih sayfalarına savaşı başlatan olarak geçecek olan Alman İmparatorluğu da düşman topraklarına verdiği süngü savaşının ne kadar anlamsız olduğunun farkına vardı ve 11 Kasım'da topları susturma kararı aldı. Savaş kapıya dayanınca her zaman çiğnenen muharebe yasaları ve anlaşmalar çerçevesinde İtilaf devletleri kendi düzenlerini kurmak için yoğun bir çaba sarf etti. Savaşa son anda katılan Woodrow Wilson her ne kadar müttefiklerine hiçbir milletten toprak almayın dese de ne yazık ki kendisi İtilaf devletleri tarafından pek kale alınmadı. Osmanlı'nın zengin yeraltı kaynaklarının ışıltısı İngilizlerle Fransızları kör etmişti. Bahriye Nazırı Rauf Bey'in İngilizlerin Yüce Kraliyet Donanması'nın değerli bir parçası olan HMS Agamemnon zırhlısında Mondros Ateşkesi'nin imzalanmasıyla İtilaf devletleri için Anadolu coğrafyasının kapılarının anahtarı teslim edildi. Aylar geçtikçe Osmanlı İmparatorluğu'nun kalan son toprakları üzerinde ilerlemeler devam etti. Yunanlar İzmir'e çıktı. İtilaf devletleri İstanbul ile Boğazları ele geçirdi. Osmanlı Meclisi'ni dağıttı. İngilizler Irak üzerinden Hakkari ve çevresini, Fransızlar Mardin ve çevresini, İtalyanlar Antalya ve Akdeniz kıyılarını ele geçirdi ve Ermeniler ise Kars'la Doğu Anadolu bölgesini zimmetine geçirdi. Çaresiz Osmanlı Hanedanı uslu bir çocuk gibi İtilaf devletleri ne derse onaylarken Ege ve Güneydoğu Anadolu'da Halk Kuvayi Milliye adı altında işgale karşı gelmeye başladı. Fakat düzensizlik sebebiyle başlarda etkili olamadı. Pratik olarak Osmanlı İmparatorluğu artık çökmüştü. İngilizler yeni Osmanlı kolonisi için fiyakalı bir bayrak bile tasarlatmıştı. Bu pratikliği resmiyete geçirecek olansa Çanakkale'deki başarısıyla ün salmış Mustafa Kemal'di. Kemal Paşa direnişin Anadolu toprakları çevresinde devam ettiğini duyduğunda İstanbul Boğazı'nda demirlemiş İtilaf donanmasını izliyordu. Yaverine o ünlü geldikleri gibi giderler cümlesini kurduğunda hiç şakasının olmadığını rahatlıkla belli Ediyordu. Anadolu'daki isyanları bastırmak bahanesiyle kandırdığı İngiliz subayları ve hanedanlıktan izli kapan Kemal Paşa, İstanbul'dan 9. Ordu müfettişi eşliğinde Bandırma vapuruyla Samsun'a geldi. Doğu Anadolu ve Anadolu'da gerçekleştirdiği kongrelerle direnişi yeniden yapılandırdı. Başta Kazım Karabekir, Rauf, Refet, Ali Fuat, İsmet Paşa ve yeniden silahlanan Türk halkının desteğiyle tam tamına 3 yıl sürecek zorlu bir vatan mücadelesinin ardından Türkiye Cumhuriyeti 23 Ekim 1923 yılında ilan edildi. Çeşitli reformlarla Osmanlı zamanından beri ezilen Türk milleti, muasır medeniyetler seviyesine yükseltildi. Cumhuriyetin ilanıyla bol kanlı bir isyanı önlemek için önce Osmanlı Hanedanlığı'nın son bulunduğu ilan edildi ve hanedan üyeleri batıya sürgün edildi. Böylelikle hem bitkisel hayattaki Osmanlı'nın fişi çekildi hem de İtilaf kuvvetleri Anadolu'dan sürülmüş oldu. 1923 yılından 70'lere kadar ülkemiz çeşitli zorluklara göğüs gerdi. Yeni rejimler, darbeler, siyasi karışıklıklar derken Soğuk Savaş'ın sessiz ama nükleer silahlarından korkan dünyasının attığı çığlığın ortasında bir şekilde gelmeyi başardı. Ama bela yıllarca ülkemizin ensesinden eksik olmayacaktı. Tam tarih vermek gerekirse 1974 yılında Kıbrıs krizi patlak verdi. Yunanistan destekli Rum örgütü EOKA'nın agresif tavırları yüzünden başlayan kaos, örgütün can almaya başlamasıyla geri dönülmez bir hal aldı. Kıbrıslı Türklerin canını korumak amacıyla Ayşe tatile çıksın kod adıyla Cumhurbaşkanı Ecevit döneminde Kıbrıs Barış Harekatı başlatıldı. Harekatın amacı Kıbrıs'ın daha çok kuzey kısmında yaşayan Türklerin haklarını korumaktı. Tüm Batı, özellikle Yunanistan tarafından büyük tepki çeken harekat sırasında TSK'nın operasyonuna karşı Yunanlar ilginç bir terim kullandı. Neo-Osmanlıcılık, yani Yeni Osmanlıcılık. Yunanca Neos kelimesinin bir ön ek olarak kullanılan haliyle Osmanlı'nın girdiği 1820 yılındaki reform döneminde imparatorluğun kıçını kurtarmak için ihtiyaç duyulan fikirlerden biri olan Osmanlıcılıkla birleştirilerek türetilmişti bu terim. Osmanlıcılık ideolojisine göre din, dil, ırk, mezhep, kültür fark etmeksizin Osmanlı topraklarında yaşayan herkes Osmanlı vatandaşıdır. Adalet, hukuk, eğitim ve ekonomiksel tüm hak ve özgürlüklerden eşit derecede faydalanmalıdır. Bu fikir, Yunanlıların Türkiye'nin haklı olarak yaptığı askeri harekatta yayımcıl bir politika izlediğini düşünmesiyle ortaya çıkmıştı. İbreyi 1923 yılına geri çekersek, özellikle Cumhuriyet'in ilanından sonra Türkiye'nin belli başlı bölgelerinde Cumhuriyet karşıtı isyanların gerek dini, gerek ırksal gerekse siyasi bahanelerle çıktığı ve bu dönemde fikri olarak azınlık da olsa Osmanlı'yı geri getirme hayali kuran insanların olduğu kaçınılmaz bir gerçek. Ama onca yaşanan mücadelenin ardından bu hayalperest, hayır ütopik fikri savunmak için kimse büyük bir adım atamadı.
İsyanların bastırılması fikirleri öldürmemişti belki de, evet, ama büyük ölçüde seslerini kesmeyi başardı. Tekrar Kıbrıs Harekatı'na gelecek olursak, Yunanların ortaya attığı bu terim Türkiye ve dünya siyasetinde karşılık bulmadan duramayacaktı. Harekatın başlangıcından 11 yıl sonra Osmanlı'nın ezeli düşmanı ve kısa süreli müttefiki Birleşik Krallık'ta bulunan Chatham House'dan çıkan bir makalede yeni Osmanlıcılık teriminin Türkiye iç dış siyasetinde yaygın olarak kullanılacak, hatta uygulanabilecek bir terim olabileceğine dikkat çekmişti David Barchard.
That's mainly the Italian Syrians and Armenia.
Barchard haksız sayılmazdı. Zira Turgut Özal'ın özellikle Saddam'ın Irak'ına karşı 1990'lı yıllarda sergilediği tavır, hatta bir dönem TBMM'ye Musul'u işgal etmeyi önerip reddetmesiyle Türkiye'nin siyasi konumu için kullanımı yaygınlaşan bir terim oldu. Ölü bir imparatorluğu tekrar sarma çalışması gibi görünen bu ideolojik fikir, neonazizm gibi dünyada karşılığı bulunmayan bir fikir olsa da 2002 yılında ülkemizde AKP'nin iktidara gelmesi ve özellikle Ahmet Davutoğlu'nun kafa yapısına uyması ve 2009 yılında Davutoğlu'nun Dışişleri Bakanlığı'na getirilmesiyle ülkede az da olsa uygulanan bir fikre dönüşmeye başladı. Davutoğlu spesifik olarak İngilizlerin kurduğu İngiliz Milletler Topluluğu'nu örnek göstererek Türkiye'nin de Osmanlı Milletler Topluluğu'nu kurabileceğini açıklamıştır. Ayrıca 2012 yılında döneminin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le Davutoğlu gerçekleştirdikleri Cezayir ziyaretinde Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülaziz Bouteflika ile görüşmüştür. Bouteflika'nın Davutoğlu'na şunları söylediği kayda geçmiş. Osmanlı Milletler Topluluğu'nu kuralım. İngiltere Commonwealth denen Britanya Milletler Topluluğu'nu eski sömürgeleriyle kurdu. Biz Osmanlı'yı hiçbir zaman sömürgeci görmedik. Güçlü olduğu kadar hoşgörülü Osmanlı düzeni günümüzde de uygulanamaz mı? Biz Osmanlı'nın parçasıyız. Osmanlı'yı biz Cezayirlere Cezayir'e davet ettik ama gitmesini hiçbir zaman istemedik. Medya ve gazetelerde de karşılık bulan yeni Osmanlıcılık fikri Hasan Celal Güzel tarafından farklı gazeteler için kaleme alınmış, hatta İlber Ortaylı bile bu konuya parmak basmıştır. İlber Ortaylı Milliyet Gazetesi'nde yayınladığı köşe yazısında bu tarz fikirlerin abartılı bir şekilde Neo-Osmanlıcılık olarak rağbet görmesi gayet normal ama Türkiye imparatorluk hayalleri kuramayacak durumda diye belirtirken FETÖ terör örgütünün lideri Fethullah Gülen, Türkiye'nin Osmanlı'nın devamı olduğunu iddia etmiştir. Genel olarak Neo-Osmanlıcılık ve Osmanlı Milletler Topluluğu fikirleri çok ütopik olmalarının yanında pratik olarak da uygulanamaz fikirlerdir. Öncelikle Neo-Osmanlıcılığa bakalım. Bu fikir Makedonların biz Büyük İskender zamanına geri döneceğiz ve topraklarımızı geri alacağız ya da Yunanların biz Bizans'ı geri getireceğiz demesinden farksızdır. Hadi toprak olarak değil, sadece yönetim şekli olarak bunu geri getirmek istiyorlar dediklerini varsayalım, fakat bu bile mümkün değil. Osmanlı Hanedanı Cumhuriyet döneminde sürgün edildiğinden günümüzde aşırı derecede asimile olmuş ve özünü kaybetmiştir ki bu gayet normal bir şeydir.
Zaten hanedanın sonu doğan son torunun kız olmasıyla kesinleşmiştir. Gelmiş geçmiş neredeyse tüm hanedanlar erkek tarafından soylarına devam etmiştir. Osmanlı Milletler Topluluğu'na bakacak olursak, Osmanlı batıdaki hiçbir imparatorluk gibi asimileştirme politikası uygulamamış ve kendi kültürünü tamamıyla topraklarına dayatmamıştır. Tabii ki her imparatorlukta olduğu gibi yağmalar, tacizler ve kaos işgal edilen topraklarda yaşanmıştır. Sonuçta kılıç hakkı denen bir gerçek var ama Türk kültürü Osmanlı topraklarında Anadolu haricinde ne Kuzey Afrika'ya, ne Balkanlara ne de Orta Doğu'ya yayılmamıştır. Keza tam tersine imparatorluk her yeni işgal ettiği bölgede orada bulunan ırklardan bir şeyler almış ve kendisi de yani Türk kültüründen bir şeyler vererek homojen bir yapı sağlanmış ve kültürel bir asimilasyon yaşanmamıştır. Dini ve değer yargıları olarak zorlamalar, imparatorluğun zorla askeri alımları, soykırım ve benzeri meseleler hala tartışma konusu olsa da ne İngilizler ne de Fransızlar gibi işgal edilen topraklarda kalıcı bir etki bırakılamamıştır. Davutoğlu'nun Osmanlı Milletler Topluluğu'nu konuşmak için gittiği Cezayir'de bile resmi olması da milyonlarca insan tarafından Fransızca konuşulması, Fransızların Cezayir'e sömürgeleştirme ve asimile etmesine çok iyi bir örnektir. Özetle Türkiye'nin Osmanlı zamanında işgal ettiği ülkelerle, özellikle Arap ülkeleriyle sağlam bir bağı yoktur. Keza Osmanlı öncesi ve sonrası yaşanan savaşlar ve sürtüşmeler bu iki milletin birbirine karşı olan düşmanlığını gözler önüne sermektedir ve kültürle dil bariyerini saymıyorum bile. Şu anki rejim her ne kadar bu neo Osmanlıcılık fikrini feyz alarak Lübnan, Somali, Katar, Arnavutluk, Mali, Orta Afrika Cumhuriyeti, Afganistan gibi ülkelerde askeri varlık göstererek bu fikri yaşatıp buralardan oy koparmaya çalışsa da bu durum hem ülkeye mali bir yük oluşturuyor hem de ülkemizin kendi kapısının önündeki pisliği temizlemeden komşusunun çöpüne yardım etmeye çalışan bir adam imajı sergilemesine neden olmaktadır. Dış ülkelerdeki bu askeri varlık, Kosova ve Kıbrıs vakaları gibi istisnalar barındırsa da dünyada Türkiye'nin konumunun tekrar sorgulanmasına sebep olmaktadır. Kısaca özetlemek gerekirse Neo-Osmanlıcılık ve bağlantılı tüm fikirler hayalden öteye gidemez. Millet olarak aklımızı başımıza toplamalı ve içinde bulunduğumuz durumu tepeden tırnağa gözden geçirdikten sonra mantıklı kararlar almamız gerek. Irk, dini fark etmeksizin insanlar zor hatta cehennem gibi durumlarda akla hayale sığmayacak fikirlere ve garip düşüncelere yönelme eğilimindedir. Fakat panik düşünmeyi engeller. Düşünemeyen bir milletse her ileriye adım atmak istediğinde 10 adım geride bulur kendini.